Merhabalar. Bu videomuzda günlük olarak uygulayabileceğimiz ufak bir rutin yapacağız birlikte. Haydi başlayalım. Matımızın önüne yerleştik. Ayak parmak köklerimizi güzelce köklerken şöyle topuklarımızı da ittirelim yere. Pelvik tiltimizi yaparken, yani kuyruk sokumumuzu aşağı doğru gönderirken sanki ipek bir mendil içimize çeker gibi enerjiyi yukarıya doğru uzatmaya başlayalım. Ellerimizi kalbimizin önüne aldığımızda şöyle derin güzel bir nefes alalım ve yavaşça bırakalım. Bir dahaki nefes alışımızda kollarımızı açalım iki yandan geriye ve göğüs kafesimiz açılsın. Nefes verişimizle düz bir omurga, kapanalım bacaklarımızın üzerine. Aldığımız nefesle yarı yol için omuzlarımızı geriye doğru uzatırken verdiğimiz nefesle yine hafifçe kapanalım. Şimdi sağ bacağı geriye gönderdik. Sağ dizimizi yere koyduk. Aldığımız nefesle kollar gökyüzünde hafifçe açıldı göğüs kafesi. Verdiğimiz nefesle elleri yere yerleştirip öndeki ayağı geriye gönderip aşağı bakan. Aşağı bakan da şöyle birkaç nefes güzel güzel esneyelim. Ve ardından ellerimizin arasına bakarak yavaş yavaş yürüyelim ve ayaklarla ellerin arasına gelip yine hafifçe kapanalım. Nefes alışımızla tekrar yarı yolda omuzları geriye atıp nefes verişimizle tekrar ufak ufak kapandık. Bu sefer sol bacak geriye gitti. Sol dizi yere koyup nefes alışla açıldı göğüs kafesi gökyüzüne. Nefes verişle yavaş yavaş kapanıp öndeki ayak geriye ve tekrar aşağı bakan. Hadi birkaç nefes kalalım aşağı bakanda. Kalçamızı geriye doğru gönderirken el parmak köklerimizi güzelce kökledik. Omuzlar açıldı iki yana. Ve şimdi tekrar hafif hafif öne yürürken matın ortasına gelip ayaklarımızı omuz genişliğine kadar açıp ayak parmaklarını çevirelim iki dış kenara. Ve yavaş yavaş dizlerimizi bükerken toprak anaya yerleşelim. Eller kalbin önüne gelirken kökten aldığınız enerjiyi hissedin. Toprak ananın enerjisini. Derin bir nefes alalım. Yaklaşık 5-10 saniye kadar burada nefesimizle kalalım. Ve ardından yavaşça oturduk matın üzerine. Sırtımızı yasladık geriye, çektik dizleri kendimize. Setu Bandhasana köprü pozu için ayak tabanlarını yere yerleştirelim. Ayakların arası kalça kemiği mesafesi, dizlerin arası kalça kemiği mesafesi. Ellerimizi yere yerleştirdik. Avuç içlerimiz yerde. Bakışlar tavanda.
Ve aldığımız nefesle önce kalçayı, ardından beli, ardından göğüs kafesini yukarı doğru kaldırırken dizlerimin mesafesini hiç bozmadım. Belki bir nefes kadar kaldım ve ardından tekrar önce göğüs kafesi, sonra bel, sonra kalça geldi yere. Hadi bir kez daha. Nefes alışımızla önce kalça, sonra bel, sonra sırt yukarıda. Nefes verişimizle yavaş yavaş önce sırt, sonra bel, sonra kalçayı düşürdük yere. Ve kan dolaşımımız için iki tane de güzel twist yapalım. Sağ ayağımızı uzatalım ileriye. Sol ayağımızın iç kısmını sağ dizin içine yerleştirirken sol elimi açtım sola, sağ elimle destek vererek yavaş yavaş dizimi düşürüyorum sağa. Sol omzum ve bakışlarım sola doğru dönerken birkaç nefes burada rahatça kalalım. Ardından merkeze doğru gelin. Bu sefer sol ayağımızı uzatalım. Sağ ayağımızın içine sol dizimizin içine yerleştirelim. Sağ kolu sağa doğru açarken sol elime destek verdim ve sağ dizimi sola doğru düşürmeye başladım. Şimdi sağ omzum, sağ kulağım yere gelirken bedenimin altı sola, bedenimin üstü sağa doğru dönmeye başladı. Birkaç nefeste burada kalmamın ardından tekrar geliyorum yukarıya. Ve tekrar dizlerimi çektim kendime. Şöyle biraz sağa sola tekrar sallanalım. Ve yavaşça önce cenin pozisyonuna doğru gelip ardından üstteki elimizden destek alarak yukarıya kalkabiliriz. Ve bu kısa ve faydalı rutini her gün uygulayarak hem metabolizmamızı hem de kan dolaşımımızı düzenleyebiliriz. Bu pratiği benimle uyguladığınız için çok teşekkür ederim. Şifa olsun. Namaste.